Evet, şimdi İhsan, Furkan ve Ahmet Cemil. Üçünüz arasından bir tane öğretmen seçeceğim. En iyi dinleyen, bu derste beni en iyi dinleyen İhsan olduğu için İhsan'ı öğretmen olarak seçiyorum. Eğer siz de İhsan'ı çok iyi dinlerseniz sizi de öğretmen yapacağım. Şimdi İhsan'ı tahtaya alalım. İhsan tek tek arkadaşlarına sorsun bakalım harfleri. Al İhsan kalemini. Evet, siz de uslu öğrenciler olup İhsan öğretmeninizi dinlerseniz çocuklar, sizi de öğretmen yapacağım. Bu defa İhsan sizin öğrenciniz olacak. Şimdi güzel oturalım Ahmet Cemil. Aferin sana.
Dersim dersi.
Hadi bakalım öğrencilerden hangisi bilecek?
Döndesi, döndesi.
Evet.
Aferin desene.
Aferin.
Şarkı şarkı.
Evet. Sesini duyamıyorum ama ben senin İhsan hiç. Sesli sor arkadaşlarına.
Şarkı şarkı işte. Şarkı şarkı işte. Şarkı şarkı. Şarkı şarkı.
Evet.
Şekerin şarkı. Şekerin şarkı.
Şekerin sağsı olur mu? Şekerin ş'si çocuklar.
Şekerin ş'si. Ş'si ş'si.
İhsan öğretmenim. İhsan öğretmenim. Hangi öğrencinin daha